Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılsınız? Bana günaydın tabii. Siz ne zaman açtınız bilemiyorum. Arkadaşlar, güzel bir güne uyandım. Bugün çok güzel, çok keyifli bir gün. Bir yandan kahvaltımı hazırlarken bir yandan da videonun içeriğiyle ilgili size biraz bilgi vereceğim. Bugün burada neler izleyeceksiniz acaba? Şöyle ki bir arkadaşımın yanına geldim. Birkaç gündür buradayım. Arkadaşımın yanına geldim dediğim kendisi burada yaşıyor. Ben de karavanla güzel bir yere çektim. Orada işte güzel güzel vakit geçiriyorum, denize giriyorum falan. Şimdi kendisi uzun yıllar İstanbul'da yaşadıktan sonra kurumsal hayatı falan bırakıyor ve Datça'ya yerleşiyor. Datça'ya, Palamutbükü'ne yerleşiyor. Ve bir restoran açıyor. Çok da tatlı bir ortağı var, Hakan, arkadaşım Hilmi. Bugün sizi onlarla tanıştıracağım. Çünkü birçoğumuzun eminim ki, yani birçok insanın hayali böyle büyük şehirlerde yaşayan insanların işte işten artık yani emekli olunca haliyle tabii çoluk çocuğa da karışılınca, onları okula gönderince, yani okulları bitip üniversiteye gönderince vesaire kendi hayatlarını daha sakin yerlerde yaşamak istiyorlar. Daha küçük bir sahil kasabası, orada işte minik bir işletme belki falan gibi hayaller ben çok duyuyorum. Bu videoda da bu arkadaşlarımız bu hayalleri gerçekleştirdiği için gelsinler bunu anlatsınlar istedim. Nasıl karar verdiler, ne gibi zorluklar yaşadılar, ne gibi keyifli yanları var, nasıl hissediyorlar diye. Şimdi oraya gideceğim birazdan. Önce kahvaltımı hazırlayacağım ve bugün birlikte yaza hazırlık yapacağız. Yani ne yapacağız? Boya badana yapacağız arkadaşlar. Geldim, hemen elime fırça tutuşturuluyor tabii ki. <laughs> Yani ben dedim arkadaşlar bana iş verin dedim ya. Şu ara böyle bir kafamı dağıtmam lazım. Boşum yani, normalde iyi gelir bana ama biraz böyle bir şeylerle meşgul olayım dedim. Onlar da tamam tamam deyip böyle birkaç gündür oyalıyorlar beni. Dün tekrar söyledim ya, dedim yapacak bir şey yok mu ya, işte şu masaları falan boyayacağız dedim, yarın boyuyoruz o zaman. Yarın masalara girişiyoruz. Masa ayaklarını falan boyayacakmışız. Bilmiyorum artık neye benzeyecek. Öyle biraz işlerimiz olacak. Onlardan biraz kesitler göreceksiniz. Biraz sohbet, biraz muhabbet, biraz eğlence falan filan. Öyle ben şimdi kahvaltımı hazırlayacağım müsaadenizle. Uzun süredir yumurta yemiyorum ki ben yumurtasız kahvaltı edemeyen bir insanım. Neden böyle beni alıyor mu acaba? <laughs> Neden böyle oldu bilmiyorum. Yani 20 gün falan oldu herhalde. Yumurta da aldım hani yiyeyim diye. Yok. Kesildi. Murat, bu senin yüzünden mi acaba? Murat diye bir arkadaşım var da o da yumurta asla yemiyor artık, bıraktı. Nasıl bırakılır diyordum yani. Mümkün değil. Ve bir şekilde Marmaris'te onunla vakit geçirdikten sonra bana da öyle haller geldi galiba, anlamadım. Neyse. Vejetaryen falan mı olacağım yakında acaba? Ki onlar yumurta yiyorlar.
Yani herkes farklı çeşit veganı, vejetaryanı bir şey ya. Ben işte bana iyi gelenleri yiyorum. Zaten çok fazla et met tüketmiyorum. Çok nadir. <laughs> Parasından değil yani. Yok ya, çok fazla aramıyorum. Böyle daha ufak şey ne bileyim sebze falan seviyorum ben. Bu arada çok güzel bir yere park ettiğim için çıkmaya korkuyorum yerim dolarsa diye. Ki normalde sezon dışı pek kimse gelmez ama <laughs> bir süre sonra suyum bitecek ve çıkmam gerekecek. Ya böyle sağlıklı besleniyor musun falan gibi sorular da geliyor bazen arkadaşlar. Sağlıklı beslenmiyorum. Yani şöyle, kahvaltımı güzel yaptığımı düşünüyorum. Kahvaltı benim için keyif. Ama böyle hani sürekli düzenli ve sağlıklı yemekler pişireyim, yiyeyim falan öyle bir şeyim yok. Ne bulursam onu yiyorum ben. Zayıfsın nasıl zayıf kalıyorsun diyorlar. Ya yazları çok yemek yemiyorum galiba. Benim yazla kış arasında 2 kilo falan oynuyor böyle, 1-2 kilo. Bir şekilde kışın daha çok yiyorum, 1-2 kilo alıyorum, yazında veriyorum. Spor hayatımda her zaman oldu. Yani işte her çeşidi oldu. Şimdi onlara girmeyeyim. Şu ara hiçbir şey yapmıyordum uzun bir süredir. İşte 3-4 gündür tekrar başladım. Biraz kilo verdim, evet. Çünkü inziva döneminde hiçbir şey yemedim <laughs> diyebiliriz. Biraz az yedim. Ama şimdi iştahım geri geldi, hiç merak etmeyin. Ya anneme kalsa ben hayatım boyunca hiçbir zaman hiçbir şey yemedim. Yani en çok yani 5 lahmacun gömerken de öyle diyordu. Veya 4 biber dolması aynı anda yediğimde falan. Ona göre yine hiçbir şey yemiyordum. O yüzden onu mutlu etmek zor. Normal yiyorum işte. Çıkıp duruyor. Bunu da soranlarınız oluyor. Tenisçi dirseği. Öyle bir işte. Şimdi boya yapınca mesela çok ağrıyacak. Neyse buz muz falan koyup bir şeyler yapmam lazım. Çünkü ilerlerse de şey sıkıntısı oluyor. İşte ameliyata kadar gidiyor. Geçmeyebiliyormuş. Çok rahatsız edebiliyormuş falan. Yani şu hareketi yaparken, kapatıp açarken acıyor. Yani şöyle durmaktan, işte bilgisayar kullanmaktan bile olabiliyormuş. Bir şey taşırken oluyor benim sağ kolumun tam şu kısmı acıyor. Yaşlanıyoruz ya. <laughs> Allah sağlık sıhhat versin. Peki bu salatalıkların büyüklüğü ne olacak? Yani dev gibiler. Ben şimdi tek başıma olduğum için her şeyden 2 tane 3 tane alıyorum. Yani küçük küçük tüketmek istiyorum. Mesela bu şimdi. Ben bunu 3 gün yerim. Bunu doğrayacağım ya.
Bir de ne ders biliyor musunuz yine tek başına olduğunuzda? Karpuz. Çok seviyorum ama karpuzun lezzeti anca işte çok büyük olduğunda güzel olduğu için ben de büyük karpuz alamıyorum. Dolabıma koyamıyorum çünkü o kadar şey. Bir de bozarım zaten. Hani ne yapacağım yani? Gece gündüz karpuz mu yiyeceğim? Bir gün bir yerlerde karşılaşırsak yani bir karpuz keselim, tamam mı? Bir karpuz böyle bir bol bol bir karpuz yiyeyim ben. <laughs> Çok seviyorum. Sabahları karavana bir kuş geliyor tepeye, terasa. Bam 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 diyor. Oradan oraya koşturuyor yani. Nasıl bir coşkudur o arkadaş. <laughs> Onunla uyanıyorum her sabah. <laughs> Çok şeker. Bugün şeye de kondu, kapıya da kondu. Gördüm, kargaymış. Yani böyle güzel öten bir bülbül falan olsa daha iyi olabilirdi ama bence tamamız. Masam hazır. Çiçeklerim de. Manzaram da mis. Kahvaltı bitti. Şimdi arkadaşların yanına geçiyorum ve boya badanaya başlıyoruz efendim. Hadi gidelim. Ve evet arkadaşlar, Müdavim Restoran'ın meşhur sahiplerinin yanına gelmiş bulunmaktayım. Hilmi ve Hakan. Nasılsınız arkadaşlar?
Hoş geldin Yasemin'cim. İyiyiz.
Hoş buldum, hoş buldum.
Sen nasılsın canım benim?
Hoş geldin, hoş geldin.
İyiyim, ben de iyiyim, ben de iyiyim. Nasıl başladı?
Ya hikaye ya şimdi bu arada Hikmet eksik bizim ekibimizde.
Ne yaptın? Nereden geldin? Niye geldin?
Benim kardeşim İstanbul'da kendisi.
Ha, üç ortak mısınız siz?
Tabii Hikmet de var. Biz kardeşimle beraber başladık bu işe fikir olarak.
Ha, okey.
Sonra İstanbul'da işlerimiz olduğu için biz devamlı buraya gelip gidemeyeceğimiz için kurma fikri oluştuktan sonra dedik ki bizim bir insana daha ihtiyacımız var. Orada yaz kış başında durabilecek olan. Her şeyi ayarladık. Bir tek o eksik kaldı. Benim de aklıma direkt Hakan geldi. Başka kimse gelmedi.
İstanbul'da yaşıyordu o zaman o da. Bir gün Hikmet'le işte buranın kurulumuyla ilgili sohbet ederken karar verdik. Fizibilite şu bu falan yapar mıyız, yaparız. Ki böyle bir background'umuz da yok bizim. Biz restorancı falan da değiliz. Hayatımızda da hiç yapmadık.
Pardon, böleceğim. Hilmi bu arada benim eski çalıştığım kamyon geçmez kamyon geçer oldu ya. Traktör, kamyon, yani günlerdir sessiz sakin Palamutbükü çekim yapıyoruz, kamyon geçiyor. Hilmi benim eski iş yerinden arkadaşım. Hakan da, siz kaç senedir arkadaşsınız?
20, 25.
25 25 senedir.
25 tabii. 25 diyelim ya. 23-24 oldu. 25 senedir falan.
Evet işte neredeyse 25 senedir arkadaşı. Hakan'la ben de burada tanıştım. Ya ikisi de kurumsal hayatlarını bırakıp işte İstanbul'da yaşıyordun sen de değil mi?
Evet.
İkisi de uzun yıllar İstanbul'da kurumsal şirketlerde çalıştıktan sonra yeter deyip buraya geldiler galiba.
Aslında kurumsal şirketlerde çalışmadan önce de biz yeter demiştik ama <laughs> işte hayat bugüne kısmet etti diyelim ya.
Ya o zaten hemen alınan bir karar olmuyor yani. Oralarda çalışır.
Hayır, alınan karar hemen oluyor da uygulaması hemen olmuyor.
Uygulaması.
Yani buradan gerçekten herkese aynı şeyi söylüyorum ben. Muhtemelen bu hayali kuran şu anda bizim yaş grubumuzda yaklaşık bir 200-300 bin kişi vardır Türkiye'de.
Aha. Kesin, net.
İşte aman kurumsal hayatı bırakayım da efendim bir sahil kasabasına yerleşeyim, bir mekan açayım işte falan filan. Başta söyleyeyim, o işler öyle olmuyor. <laughs> Yani gerçekten o işler öyle olmuyor.
Nasıl oluyor?
Kimse size bir gül bahçesi vaat etmiyor sonuçta. Bir işletme var. Şehir hayatından ne kadar istesen de buraya hayatını entegre ediyorsun. Hakikaten zor kararlar. Bütün alışkanlıklarından vazgeçiyorsun. Ya içsel motivasyonun burada olmak istese de o alışma süreci hakikaten çok uzun sürüyor.
Hı hı.
Ya bir de açıkçası hani kenarda köşede bir paran geçimini sağlayabilecek eğer bir şeyin yoksa hiç bu işlere girmemek lazım.
Hı.
Baştaki önermem o olur. Çünkü hakikaten bir de burası özellikle lojistik olarak iş kaynağı, iş gücü, tedarik zinciri, barınma, yani her anlamda biraz izole ve uzak bir lokasyon olduğu için onun zorlukları da var.
Biraz bir birikim olması gerekiyor diyorsun.
Yaşamak için zorluk mu? Değil. Ama bir işletme yürütüyorsanız ciddi anlamda çok zorlu bir yer.
Hı.
O yüzden o tarz düşünen 200-300 bin kişilik <laughs> arkadaşların hepsine çok iyi fizibilite yapmalarını ve risklerin her şeyini böyle çarpı 2 çarpı 3 olarak adletmelerini öneriyorum.
Siz fizibilite yapıp mı geldiniz buraya?
Tabii bizim fizibilitemiz eksi %400 saptı.
Yani fizibilite yapılıyor, tamam güzel ama yine de neydi?
<laughs>
Bir şeydeki hesap bir şey tutmuyor.
Tabii tabii.
Neydi o?
Hiçbir şey tutmadı.
Evdeki hesap çarşıya.
Çarşıdaki hesap. Çarşıda <laughs> aynen evdeki hesap tutmuyor.
Tutturduğumuz tek şey şu, çok açıklıkla söyleyeyim. Tutturduğumuz tek şey gerçekten hayalimizin işletme olarak da hayalimizin ötesinde bir şey yarattık emeklerimizle burada. Hani hakikaten artık paramızı kazanabiliyoruz.
Oh çok şükür.
Başladığımız hedefteki işte güzel insanlar gelsin, mutlu insanlar ağırlayalım, bizim gibi müşteriler gelsin. Hani hakikaten şu coğrafyanın, şu masanın, şuranın tadını çıkarabilecek insanlar gelsin diye umuyorduk hep. Valla 3 yazımız bitti işte.
Ha, 3 sene mi oldu?
3 yaz bitti işte, 4. yaza gireceğiz. Hakikaten de öyle oldu. Bu biraz hakikaten çekimle ilgili. Hani ne veriyorsan sana gerçekten öyle müşteri geliyor. Ya bizim müşterilerimiz de yanıltmadı gerçekten. Sağ olsunlar.
Ay, o herhalde en önemli şey ya. Yani huzurun, evet, yani huzuru sağlayan şey gelen insanlar biraz da.
Mekanın, evet kesinlikle. Yani mekanın adıyla beraber hakikaten müdavim müşteriler yaratmaya başladık. Ya işin keyif tarafı o. Hani neyi başardınız dersen biz burada hakikaten başladığımız noktada belki hayal bile edemeyeceğimiz kısa sürede bir işletme sahibi olduk.
Aha.
Çok çalışıyoruz, çok didiniyoruz. Hani onunla ilgili sektörel olarak anlatacak olursan çok fazla şey anlatabilirim detayda. Ama hedefte gayet iyi. Hakan zaten dükkanın kurulum aşamasından beri işte bizim teklifimizi kabul ederek bütün hayatını, İstanbul'u, işte kurumsal dünyasını 2 ayda değiştirip bu 2 ay boyu, 2 ay sürdü ya.
2 ay mı sadece? 2 ayda mı karar verdin Hakan?
Tabii tabii 2 ay.
Mikrofonu ver ama Hakan konuşacaktır.
Şubat'ta konuştuk.
Arkadaşlar mikrofon 2 tane olduğu için böyle biraz değişimli falan yapacağız.
Şubat'ta konuştuk.
İdare edin.
Fakiriz.
Fakiriz. <laughs> Sağ ol be.
Bakın tişörtümden belli o.
<laughs>
Evet, biraz yani idareli kullanıyoruz. 3 kişiye 2 mikrofon.
Evet.
Sen Hakan evet 2 ayda mı karar verdin?
Tabii tabii 2 ayda. Yani şöyle oldu. Ben İzmir'den İstanbul'a taşınmıştım.
Aha.
Sonra sorunlu bir evlilik, boşanma falan. İstanbul'u hiçbir zaman sevemedim maalesef ki. İstanbul'da beni sevmedi dolayısıyla. Alışamadım. Bir gün bunlar beni çağırdı. Bunlar dediğim Hilmi ve Hikmet. Ben de böyle onların yanına ulaşmak için bir dünya yer kat ettim. Böyle insanların arasından geçtim. Zaten daralmışım. İşten çıkmışım. Metroya bindim.
Ya yol kat ettim derken evet.
İnsanlar üzerime üzerime geliyor. Sonra gittim bunların masasını.
Oğlum Gayrettepe'den Nişantaşı'na geldim. Ne kadar
İğrenç bir yol. İğrenç bir yol. Ömrümden ömür gitti yani. O derece. Sonra gittim baktım bunlar masada oturuyorlar. Ben de dedim ki hemen oturur oturmaz. Dedim bana İzmir'de bir iş bulun. Ben daha dedim buraya katlanamıyorum.
Hmm.
Dedim bundan sonraki hayatımı burada devam ettirmek istemiyorum. Bunlar gülmeye başladı. Zaten beni düşünmüşler iş için. Dediler ki böyle böyle bir şey var. Şartları konuşmadan evet dedim hemen.
<laughs> O kadar hazırmışsın ki.
Pişmanım. Pişman.
Pişman.
<laughs> Şartları konuşmadım için.
<laughs> Keşke biraz daha düşünseydim.
<laughs> Şaka şaka. Şaka. Yok hemen evet dedim. 2 ayda hemen hazırlandım. Evi topladık. Hızlı bir şekilde buraya taşındık. Hem dükkanı taşıdık.
istifa ettim falan filan.
Tabii tabii. İstifa süreci.
Ay inanılmaz ya.
Sonra hızlı bir şekilde buraya taşınma gerçekleşti. Dükkan da çok hızlı açıldı. Onu bile anlamadık. Ben içeride bulaşık yıkıyordum dükkan açıldığında. Dükkan açıldı dediler. Baktım hakikaten açılmış.
<laughs> Müşteri falan var, ne olur.
Tabii tabii.
Şimdi görev dağılımımız vardı, tamam mı? Tabii ki işte bu fizibilite.
Mikrofon.
Şimdi bu fizibiliteye dahil bu anlattıklarım. İşte görev dağılımımız var. İnce ince sık dokuyoruz her şeyi. Ekibi kurduk falan ama hakikaten hiçbirimizin bir restorancılık tecrübesi yok. Burada bu restoranı açma fikri de şuradan doğdu tamamen. Ya ben senelerdir buraya gelir giderim. Tatil için sevdiğim bir bölge.
Palamutbükü. Ben geldikten sonra benim referansımla işte kardeşim gelmeye başladı. Eş, dost, arkadaş falan biz gelir gider olduk buraya. Hep şikayet ettiğimiz şey hakikaten şuydu. Ben yani buradaki diğer esnaf arkadaşlarımın da yüzüne bunu rahatlıkla söylediğim için her yerde anlatabiliyorum. Şu coğrafyanın hakkını veren, ne bileyim servisiyle, fiyat faydasıyla, sunumuyla, ambiyansıyla işletme sıkıntısı çekiyordum ben müşteri olarak. Bilakis sonra kardeşim de aynı şekilde. Ondan sonrasında bir anda böyle bir fırsat çıktı. Bizim hiç aklımızda yoktu. Bir yerden bir ışık çıktı. Bir şeyler oldu. Bize kardeşimle bir gün içerisinde ya biz orada restoran yapar mıyız? Yaparız. Karar verdikten sonra büyük örnek teşkil etmesin rica ediyorum.
Cahil cesareti diyoruz buna. Evet. <laughs>
Yok yani kesinlikle örnek teşkil etmesin.
Bence teşkil edebilir çünkü arkadaşlar açtıkları gün itibariyle doldu restoran yani.
Bakınız Yasemin'cim, bir başarı hikayesi olarak anlatmıyorum ben bunu. İnsanları <laughs> yanlış yönlendirmeyelim.
Ya evet, her zaman riskleri vardır ama işini güzel yaptığın zaman yani bir de lokasyon burada çok iyi bir yer yakalamışsınız yani ne bileyim koyun şeyin restoranın lokasyonu bile çok güzel.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Şu ağaçlar bile birazdan göstereceğim zaten bu alanı da. Ne bileyim yani çok çok keyifli. Şuradan bir ay doğuyor arkadaşlar. Şu anda dolunay vakti. Kırmızı böyle kıpkırmızı bir şey çıkıyor. Burada yemeğinizi yiyip rakınızı yudumlarken bir de bir müzikler çalıyorlar.
<laughs>
Vay yani 2-3 gündür buradayım galiba. İnsanı içirtiyor yani <laughs> içirtiyor. Eğer içmek isterseniz yemek.
Efendim biz yemediğimizi yedirmiyor, dinlemediğimizi dinletmiyoruz çünkü. O mottoyla yola çıktık. Ya velhasıl biz bir iş bölümü yaptık. İşte Hakan'cığım senin iş görevin bu, tamam mı canım? Tamam. Sanki böyle kurumsal hayattan geldik ya, işte to do listler, şunlar bunlar, görev dağılımı, o onun alanına girmesin, bir şey yapmasın. Ciddi anlamda bir görev dağılımı yaptık. Restoran açıldı, başladık. Hakan bulaşıkhaneden 3 gün çıkamadı. 3 günden sonra işte <laughs> 3 günden sonra elinde bıçakla çıktı. Yeter lan dedi. Biriniz geçin şuraya dedi. Sonra o korkuyla ben girdim. 3 gün ben yıkadım bulaşıkları. En son kalamar tavası ovalıyordum böyle telle falan. Bulaşıkçımız yoktu çünkü. Sonra işte Hikmet girdi falan derken ilk sezon cinnet geçire geçire ama çok da keyifli bir şekilde şey geçirdik. Yıllar geçtikçe işte bir sonraki sezon üstüne koy. Hala dünya kadar eksiğimiz var. Evet. Ama galiba öğrendik ya.
Öğrendik, öğrendik. Büyük ölçüde öğrendik. Artık bir planımız var. Bir iş planımız var.
Ben en azından kalamar tavasını güzel yıkıyorum artık yani.
Plan yapmayın bence artık çünkü planladığınız <laughs> her şeyin dışında şeyler olmuş. Bir de diyor ki en azından bir planımız var. Fizibilite yapmışsın olmamış, iş bölümü yapmışsın olmamış yani.
Tabii. <laughs> Şöyle şöyle artık ilk sezon çok acemiydik gerçekten de. Yani arka tarafta hep söylüyoruz böyle.
Evet tabii.
Arka taraf ateş alıyordu. Alev çıkıyor arka taraftan. Ön taraf sakin. İki ayrı dünya gibi. Yani şu kapıdan çıktığım zaman burada müşteriler huzur içinde yemek yiyor. Çatal bıçak sesi var. Arka tarafta biz birbirimize bağırıyoruz. O çıktı mı, bu çıkmadı mı?
Yani her şeyin güzel olabilmesi adına.
Bıçak yaralarımızı gösterebiliriz.
Size <laughs>
<laughs>
Tabii tabii arkada büyük bir savaş vardı.
oralara çok girmeyelim.
Artık bu son 2 sezondur pek bunları yaşamıyoruz. Artık birbirimize de alıştık galiba.
Ay çok güzel. Oturdu yani. Aa, oturdu.
Tabii tabii. O anlamda biraz daha iyiyiz.
Yani eğer Palamutbükü tarafına gelirseniz ki ben bir süre buralardayım.
Daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Müdavim restoran arkadaşlar bekliyoruz. Güzel güzel böyle yemekti, sohbetti, işte alkol alıyorsanız alkoldü, neyse denizi görüyorsunuz zaten, pırıl pırıl bir denizi var. Bir de Datça arkadaşlarımın da dediği gibi çok bakir yani biraz uzakta kalıyor. O yüzden de çok kalabalık da olmuyor. Daha böyle sakin tatil yapmak isterseniz. Bunu da demişken bu sezon nasıl bu arada, iyi başladı mı?
Ya şimdi biz kışın da açık bir restoranız. Kışın da hizmet veriyoruz.
Aha.
İçerideki alanımızda işte kuzinemiz, muzinemiz falan. Çok sert bir kış geçti bu arada burada. Bütün Türkiye'de de öyleymiş. Bu arada benim ilk kışım Datça'da. Ben Eylül'de tamamen evimi İstanbul'dan tabii.
Ha öyle mi?
Benim ilk kışım. Ben yazları gelip gidiyordum. Hakan işte 3. senesini doldurdu ama ben de artık 25 yıllık İstanbul hayatına geçen Eylül ayında son verip evimi köye taşıdım. Burada yaşıyorum artık.
Onu biraz anlatsana. Kışları nasıl mesela daraltıyor mu, iyi mi geliyor? Kış çünkü çok sessiz, sakin ve çok...
Şöyle, evet, çok sessiz sakin. Günde toplasan 3-4 tane insan görüyoruz. Hani müşteri gelmediği zamanlarda. Bir de bu sene ekstra. Şimdi Hakan daha tecrübeli orada. 3-4 kış geçirdi burada. Benim geldiğim kış kadar, yani bu geçtiğimiz kış kadar soğuk bir kış yaşamamış Datça. Ne rüzgar bitti, ne soğuğu bitti, ne fırtınası bitti, yağmuru bitti. O yüzden bu sene biraz daraldık.
Tabii.
Hakikaten daraldık yani. Havanın şeyinden dolayı daraldık.
Daralmaktan ziyade kendi adıma ben üşüdüm sadece. Çok basit. Ben daralmadım. Ben alıştım da.
Ben fakirliğimizi anlatmamak
Ya
Ben çok üşüdüm.
adına daraldım demeyi
<laughs>
sen bir de en son dahil olup böyle hani
tercih ettim ama.
Aha.
bir anda her şeyle gelen insan olmuşsun.
Tabii tabii.
Yani kıştan gelmişsin böyle
Tabii tabii.
Bravo.
Tabii tabii.
<laughs> İhale buna kaldı, haberi yok.
kaç senedir. Arkadaşlar evet yani böyle lay lay lom yazın gelmişler buraya sen.
Tabii. Onlar geldi geldi gitti. Benim hayatım buradaydı.
<laughs>
Öyle ya da böyle.
Kıyamam ya.
Burada ilk 2 sene 3 sene şimdi yazın burası hınca hınç doluyor sağ olsun.
Mikrofonu tut.
Hani biz bir hafta önceden rezervasyonlarımız falan bitiyor. Doluyuz ve çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. 3 ay 4 ay Eylül sonuna Ekim sonuna kadar sarkıyor bu işler. Tabi burada 13-14 kişi çalışan, gelen giden misafirler, devamlı bir hareket var. Şimdi Kasım oluyor. Yaz aşkları gibi. <laughs> Herkes dağılıyor, ben gidiyorum. Personel kalmıyor.
Ay.
Hakan tek başına.
Ah. Hakan gerçekten üzgünüm yani yaşadıkların için.
Ama artık
Yo yo, ben üzgün değilim. Ben çok huzur bulmaya başladım artık.
Artık alıştı mı?
Bir an önce
Mikrofonu tutsana.
yok, haklı bu arada.
gitmelerini istiyorum.
Çok doğru. Çünkü o yazın o kalabalığından bir an önce artık sıyrılmak istediğim bir dönem geliyor.
Hızlı bir şekilde. Tabii.
Ben de inşallah bu sene yaşayacağım onu. Bakalım, bilmiyorum yani.
Hadi bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, toparlamamız lazım şu anda.
Bir keyifli olur.
Çünkü daha boya badana işlerim.
Nasıl ya, daha yeni başladık ya.
<laughs> İyi geldi değil mi?
Evet.
Bize 13 bölüm, bize 13 bölüm dendi bu.
Hakan'ın mikrofonu bir tutsana. <laughs>
Ver bana da ver.
Prodüksiyon 13 bölüm dendi.
<laughs> Bana öpüşme var dendi.
Ya şeyi itiraf edeceğim. <laughs>
<laughs>
Hakan diyor ki ben kamera karşısında işte konuşmak istemiyorum, sevmem falan. Yani hiç gördüğünüz gibi ben çok şaşkınım şu anda. Böyle hani konuşamayacak falan, oradan gayet rahat rahat aldı eline sazı.
Arkadan biri dublaj yapıyor ondan.
<laughs>
Bir de bunun gece versiyonu var.
Onlar rahat.
Gece çekimi yaparsak daha rahat oluyoruz Yasemin'cim orada biz.
Daha rahat ortam böyle hani daha az
Tabii tabii.
Evet, daha rahat.
Tabii.
gözükürsek.
Biz ayılamadık henüz daha çünkü.
Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sağ ol canım.
efendim. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Şimdi biz boya badanaya girişeceğiz. Değil mi?
Esas iş başlıyor, hadi fırla.
Esas başlıyoruz. Hadi gidelim.
Haydi.
Çok uğraşma yavrum. Şeyi çıksın, korozyonu çıksın yeter. Tamam mı? O, mesela buralara kadar çok gözükmüyor. Önemli olan şuralar. Ayaklar.